Merhabalar arkadaşlar. Sorumuza baktığımız zaman dersinde öğrencilerine bakır, civa, gümüş, altın ve platin dışındaki metallerin aktif metal olarak sınıflandırıldığını ve aktif metallerle soy metallerin asitlere karşı davranışlarının farklı olduğunu anlatan bir öğretmen, laboratuvar ortamında bu bilgiyi pekiştirmek amacıyla aşağıdaki deneyleri öğrencileri ile birlikte gerçekleştirir. Deneyler sonunda öğretmenin deney sonuçlarını nasıl yorumlaması beklenmez. Bakalım arkadaşlar. Birinci deneyimizde sodyum metali sırasıyla 3 ayrı Erlenmeyer'de hazırlanan sülfürik asit, nitrik asit ve hidroklorik asit seyreltik sulu çözeltilerine eklenerek açığa çıkan gazın kolay alevlenip alevlenmediği gözlenir. Bildiğiniz gibi sodyum metali aktif bir metaldir ve 3 asitle de tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkacaktır arkadaşlar. Hidrojen gazı da kolayca tutuşacaktır. İkinci öncülümüze baktığımızda bakır metali ile deney 1'deki işlemler tekrarlanır. Yani bu sefer sülfürik asit, nitrik asit ve hidroklorik asit çözeltilerine bakır metali ilave ediyoruz. Bakır metal soy metaldir ve asitlere karşı arkadaşlar tepkime verebilir. Ancak buradaki asidin oksijen içermesi gerekir. Sülfürik asitte, nitrik asitte tepkime verirken hidroklorik asitte tepkime vermesi beklenmez. Üçüncü deneyimize baktığımızda altın metali ile deney 1'deki işlemler tekrarlanır. Altın arkadaşlar 3 aside de attığımızda tepkime vermeyecektir. Altın soy bir metaldir. Hiçbir asit ve baz ile tepkime vermeyecektir. A seçeneğimize baktığımızda aktif metaller her türlü asit çözeltisiyle reaksiyona girerek kolay alevlenen hidrojen gazı açığa çıkarırlar ifadesi deney sonuçlarından yorumlanır arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. Yarı soy metal olan bakır 3 asit çözeltisi ile de reaksiyona girer ancak hidrojen gazı açığa çıkarmaz ifadesi yanlıştır. Çünkü arkadaşlar bakır sülfürik asit ve nitrik asitte tepkimeye girerken hidroklorik asitte tepkimeye girmeyecektir. Açığa çıkarttığı gaz da hidrojen gazı olmayacaktır. Başka bir gaz olacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Tam soy olan altın 3 asit çözeltisinin hiçbirisiyle reaksiyon vermez ifadesi doğrudur. Yarı soy metaller yalnızca nitrik asit ve sülfürik asit gibi oksijen asitlerle reaksiyon verir ifadesi doğrudur. Bakırın nitrik asit ve sülfürik asitte sulu çözeltileriyle reaksiyonunda açığa çıkan gazlar birbirinden farklıdır ifadesi de doğru olacaktır. Burada arkadaşlar azot dioksit ya da azot monoksit gazı çıkarken burada kükürt dioksit gazı çıkacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki kaplarda bulunan maddelere üzerlerinde belirtilen X, Y ve Z maddeleri eklendiğinde aşağıdaki değişimler gözleniyor. Bu değişimlere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Birinci kaba baktığımızda hidrojen iyonu derişiminin arttığını, hidroksit iyonunun derişiminin azaldığını, pH değerinin azaldığını gözlemliyoruz. Bu nasıl olabilir? Burada X bir asit olabilir. Örneğin hidroklorik asit gibi arkadaşlar. Bu durumda hidrojen iyonu derişimi artacaktır.
Hidroksit iyonu derişimi azalacaktır ve pH değeri de azalacaktır. Peki hocam karbondioksit gibi bir asidik oksit de olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Eğer burada asidik oksit ilave ederseniz suyla tepkimeye girerek karbondioksit örneğin suyla tepkimeye girecek ve karbonik asit oluşturacaktır. Karbonik asit oluşturduğu için de suyudaki hidrojen iyonu derişimi artacak ve hidroksit iyonu derişimi azalacaktır. Bu da olabilir. Ne demiş? X bir asidik oksittir. Asidik oksit olabilir ancak bir asit de olabilir arkadaşlar. Örneğin hidroklorik asit gibi. Dolayısıyla A seçeneği kesinlik içermez. Y saf sudur demiş. Bakalım. Y'yi arkadaşlar ikinci kaba, yani asit çözeltisi içeren bir kaba ilave ettiğimizde ikinci kapta hidrojen iyonu derişimi azalıyor. Hidroksit iyonu derişimi artıyor ve pH değeri de artıyor arkadaşlar. Bu nasıl olabilir? Y saf su olabilir. Olabilir. Aynı zamanda bir baz da olabilir. Örneğin sodyum hidroksit bazı arkadaşlar. Bu durumda hidrojen iyonu derişimi azalırken hidroksit iyonu derişimi artar. Yani doğal olarak da pH değeri artar. Dolayısıyla Y saf sudur kesinlikle diyemeyiz. Z bir baz ya da bir bazın sulu çözeltisi demiş. Bakalım. Z'yi arkadaşlar suya ilave ettiğimizde, yani nötr bir maddeyi ilave ettiğimizde hidrojen iyonu derişimi azalıyor. Hidroksit iyonu derişimi artıyor. pH artıyor. Bu nasıl olabilir? Z burada bir baz olabilir arkadaşlar. Örneğin sodyum hidroksit bazı. Bu durumda hidroksit iyonu derişimi artar. Ancak Z arkadaşlar bir metal oksit de olabilir. Mesela magnezyum oksit gibi. Bu durumda arkadaşlar Z'nin yine hidroksit iyonu derişimi artacaktır. Hidrojen iyonu derişimi azalacaktır. Dolayısıyla ben burada Z'nin kesinlikle bir baz olduğunu söyleyemem. Magnezyum oksit yani bir bazik oksit de olabilir. Dolayısıyla 3. C seçeneği de kesinlikle doğru değildir. Y bir baz ya da bir bazın sulu çözeltisi demiş olabilir. Ancak bir saf su da olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla kesinlik içermez. E her üç kapta da oluşan çözeltiler elektrik akımını iletir. Bu kesinlikle doğrudur. Çünkü her üç kapta da arkadaşlar hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu olacaktır. Dolayısıyla katyon ve anyonlar elektrik akımının iletilmesini sağlayacaktır. Cevabımız E seçeneği olmalıdır diyoruz. pH belirteçleri yani indikatörler çözeltilerin pH değerlerine bağlı olarak renk değiştiren kompleks yapıdaki organik kimyasallardır. Laboratuvar ortamında bazı doğal indikatörler de asit baz ayırıcı olarak kullanılabilir. Yukarıda belirtilen doğal indikatörler ile mol sayıları eşit olan asit ve baz bileşiklerinin suda çözünmesiyle hazırlanan eşit hacimli sulu çözeltilerin karıştırılması sonucu elde edilen renkler aşağıdaki gibi belirtilmiştir. Tablo 2'de verilen renklerden hangileri hatalıdır demiş. Bakalım arkadaşlar. Eşit mol sayıda olduğunu söylüyor asit ve bazların. Baktığımızda 1 mol burada nitrik asit varsa 1 molde kalsiyum hidroksit vardır. 1 mol nitrik asitten arkadaşlar tesir değerli 1 olduğu için bir tane hidrojen iyonu gelecekti. 1 ile 1'i çarptığımızda hidrojen iyonunun mol sayısını 1 mol olarak buluruz.
Kalsiyum hidroksite baktığımızda 2 tane hidroksit vardır. 2 kere 1'den 2 mol hidroksit olacaktır. Baktığımızda hidroksitin mol sayısı hidrojenden daha fazladır. Dolayısıyla ortam baziktir. Bazik ortamda çay arkadaşlar hangi renge dönüyor bakalım. Bazik ortamda kahverengi. Birinci kahverengi demiş, doğru verilmiş. İkinci öncülümüze baktığımızda sodyum hidroksit bazdır. Amonyak da bazdır. Demek ki ortam bazik. Lavanta baz durumunda verdiği renk kahverengidir. Burada renksiz demiş. İkinci öncülümüz yanlıştır. Sülfürik asit 1 mol arkadaşlar. Burada 2 tane tesir değerli 2 olduğu için 2 tane hidrojen iyonu vardır. 2 kere 1 2'den hidrojen iyonunun mol sayısı 2'dir. Potasyum hidroksitin mol sayısını yine 1 mol olarak alıyoruz. Burada hidroksitin mol sayısı 1 mol olacaktır. Hidrojen iyonunun mol sayısı hidroksitten fazla olduğu için ortam asidiktir. Gül yaprağı asidik ortamda hemen baktığımızda açık pembe renk olması gerekir. Baktığımızda 3. öncül doğru verilmiştir. Hidroklorik asit asittir. Asetik asit de asittir. Demek ki ortam asidik olacaktır. Kuşburnuna baktığımızda asidik ortamda kırmızı olması gerekir. Burada koyu yeşil demiş. Yanlış verilmiştir. Bizden hatalı olanları söylüyor arkadaşlar. 2 ve 4 hatalı verilmiştir. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Laboratuvar ortamında sodyum hidroksidin sulu çözeltisinin hidrosiyanik asit sulu çözeltisi ile titre etmek isteyen bir öğrenciye verilen bilgiler şöyledir. Sodyum hidroksit tahriş edici özelliktedir. Hidrosiyanik asit tahriş edici ve korozif etkiye sahip toksik özellikteki bir asittir. Sodyum siyanür toksik özellikteki bir tuzdur. Bu bilgileri dikkate alan bir öğrencinin deneyde kullandığı ve deney sonucu oluşan kimyasalların şişeleri üzerinde yukarıdaki güvenlik uyarı sembollerinden hangilerini görmüş olması beklenir? Baktığımızda bu işaretimizin anlamı tahriş edicidir. Dolayısıyla öğrencinin görmesi gerekir arkadaşlar. Tahriş edici. Bu işaretimizin anlamı korozif yani aşındırıcı demektir. Dolayısıyla bu işareti de görmesi gerekir. Üçüncü işaretimize baktığımızda kuru kafa arkadaşlar toksik özellik yani zehirli maddeyi temsil edecektir. Dolayısıyla bu işareti de görmesi gerekir. Cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği olmalıdır.